Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bir ulusu tarih sahnesinde yeniden var eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kahraman Türk milletinin vatan aşkıyla yaptıkları mücadele sonucu bütün hazırlıklar bitmiş. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan etmiştir. İçimizde Atatürk sevgisi, Cumhuriyetimize bağlılıkla biz Cumhuriyet Bayramımızı Şehitler Diyarı Çanakkale'de inşa ettiğimiz Türkiye'nin en büyük, en çok kazandıran kent projesi Biga Engin Kent'te sizlerle kutlayacağız. Ve yirmi dokuz Ekim'de içimizde Cumhuriyet coşkusuyla sizlerle bu büyük bayramı kutlayacağımız gibi ve yirmi dokuz Ekim'e özel yirmi dokuz villada inanılmaz indirim fırsatları sizi bekliyor olacak. Biga Engin Kent'ten arsa alan binlerce müşterimiz, öncelikle siz ve yeni müşteri adaylarımız. Haydi yirmi dokuz Ekim'de Biga Engin Kent'e gidiyoruz. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört bu numarayı hemen şu an şu dakika arayın. Ve söz Üzeyir Engin'de.
Evet, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli Yıldız N T V izleyenleri, hepinize merhabalar. Önümüzdeki hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyeti'nin, Cumhuriyet'in en büyük bayramı Cumhuriyet Bayramı. Gerçekten doksan yedinci yılını kutlayacağımız bu büyük coşkuda firmamız milli bayramları ve dini bayramları kesinlikle es geçmemeye özen gösteriyor. Hele hele konu Cumhuriyet olunca, hele hele Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bu Cumhuriyeti bizlere emanet eden bu büyük lider, ona buradan selamlar olsun. Ona buradan saygılar olsun. İyi ki bu ülkeye hizmet etmiş. İyi ki bu ülkede Cumhuriyeti kurmuş. Bizlere, ekran başındakilere ve seksen dört milyona armağan etmiş. Selam olsun buradan Mustafa Kemal Atatürk'e. Ve biz de o gün Cumhuriyet Bayramı'nı çok güzel bir yerde kutlayacağız. Olağanüstü bir yerde kutlayacağız. Gerçek Cumhuriyet'in olduğu yerde, Çanakkale topraklarında kutlayacağız. Efendim, geçen sene ve ondan önceki seneler de dikkate alarak yirmi dokuz Ekim'i Biga'da kutladık. Türkiye'nin en büyük kent, yaşam, hayat, kazanç projesi Biga. Biga o kadar güzel bir yer ki gerçekten anlatırken bile ilk günkü heyecanı yaşıyorum. Çanakkale Biga Engin Kent. Ne kadar güzel bir yersin sen Biga. Karşısı Avşa Adası. Sağ taraf Bandırma, sol taraf Gelibolu. üç dört uçak pisti büyüklüğünde olağanüstü bir yer. dört bin parsel, yirmi dört bin konut. Düşünsenize, böyle bir yerden bahsediyoruz. otuz bin, kırk bin kişinin yaşayacağı yerden bahsediyoruz. Ve bu bayramı orada kutlayacağız.
yirmi dokuz Ekim Perşembe günü saatler on üçü gösterdiğinde Saygı Duruşu İstiklal Marşı ve Biga Engin Kent'te bu güzel Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız. Biz bu işe çıkarken arsayı sattık hadi bana eyvallah demedik. Biz bu işe çıkarken orada olan tüm eksikleri, artıları hep birlikte paylaştık. Çünkü söz verdik. Orada arsa alanlara söz verdik. Korkmayın, rahat olun. on dört bin dokuz yüz, şimdi yüz on bin. Nereden nereye?
Arsadaki fark değil mi? Evet.
Kazanç yedi kat, sekiz kat. Hayal değil bunlar, gerçek oldu. Hayalden bahsetmiyoruz. Olacak demiyoruz, oldu. on dört bin dokuz yüz, yüz on bin.
Bu konuşmalarınızdan Biga Engin Kent'ten büyük bir fırsat mı geliyor diye düşünelim. Biz de bilmiyoruz.
Biga Engin Kent'te fırsat geliyor çünkü Biga Engin Kent'te inşaat. Lütfen arsası olanlar beni iyi dinlesin. Lütfen arsası olanlar komşu parseller yandakilerini arasın. Tek kat inşaat. Lütfen alt bandı koyalım. Şimdiye kadar yüz doksan dokuz bin liraya yapıyorduk. Ama öyle bir bayram ki, öyle güzel bir bayram ki adında Cumhuriyet var, demokrasi var, özgürlük var. İşte bu Cumhuriyet Bayramı'na özel yüz altmış bin, yüz altmış dokuz bin dokuz yüz.
Yani yüz
otuz bin, inşaatta bile otuz bin T L indirim yapıyoruz.
otuz bin. Bunu
Şu ev Türkiye'nin her tarafında dört yüz bin lira. beş yüz bin lira. Hele pandemiden sonra çok ciddi talep oldu. Elimizde değil. Herkes toprağa koştu. Herkes müstakil eve koştu. Şu ev yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Arsası olanlar size söylüyorum, karıştırmayın. Biga Engin Kent'te dört bin kişi arsa aldı. Tek kat evde oturmak isteyenler. İşte şu ev sizin olabilir. Sadece yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L'ye sizleri bekliyor. Kaçırmayın diyoruz.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi dokuz Villa kampanyası, bayram kutlaması ve güne özel inanılmaz fırsatlardan faydalanmak için hemen siz de arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Şu ev, şu ev yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Üstelik otuz ay. otuz ay taksitle ya. Vade farkı yok, kur farkı yok, döviz farkı yok. Hiçbir şey yok. Efendim döviz aldı başını gidiyor, demir aldı başını gidiyor, beton aldı başını gidiyor demiyoruz. yüz altmış dokuz bin dokuz yüz T L otuz ay gibi çok uzun bir vadede sizleri bekliyor. Çünkü bu Cumhuriyet Bayramı. Bu bizim için çok çok önemli. yirmi dokuz Ekim'de yirmi dokuz tane villayı tek kat yüz altmış dokuz bin dokuz yüz, iki katı da koyalım istiyorsanız. Şu ekranlarda görmüş olduğunuz yüz elli iki metrekare kullanım alanı size sunuyoruz. Kaçırmayın. Şu görmüş olduğunuz masmavi bembeyaz ev sadece iki yüz elli dokuz bin lira. İstanbul Esenyurt'ta normal bir bahçe katı iki yüz elli bin lira.
Normal katlar dört yüz beş yüz bin lira. Siz böyle bir yerde iki katlı villayı otuz ay gibi çok uzun vadede sahip oluyorsunuz.
Efendim ve sadece yirmi dokuz villa. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi dokuz villa kampanyası, bayram kutlaması ve güne özel inanılmaz fırsatlardan faydalanmak için hemen siz de arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Aklın yolu bir, doğru bir tane. Hedef belli. İsabet on iki. Kazanç Engin Gayrimenkul.
Evet.
Kaçırmayın. sıfır iki yüz on iki.
Efendim dört yüz elli on yirmi dört.
Şu evin iç görüntüleri ekranlara bir koyalım.
Şu görmüş olduğunuz evlere sahip olmak isteyenler için Üzeyir Bey'e tekrar ricada bulunuyorum. yirmi dokuz Ekim çok önemli bir bayram. Sadece yirmi dokuz villada kırk bin lira gibi bir indirim yaptınız. otuz ay taksit değil. Bence biraz daha artıralım.
Yaparız Suzan Hanım. otuz altıya yaparız.
Ne yapalım?
Seni kırmam. kırka yaparız. kırk ay olsun. Reji değiştirsin orayı. Sorun değil.
kırk ay yaptık arkadaşlar.
Bizim yanımıza gelen, elimizi tutana biz hiçbir zaman geri çevirmiyoruz. Beni bilenler biliyor. O açıdan sizlerin güzel yerde oturmasını, sağlıklı yerde oturmasını ve bundan sonraki hayatınızı mutlu, huzurlu şekilde yaşamanızı temenni ediyoruz.
Evet.
Bir de euro yükseldi.
Euro fiyatlarını da söyleyelim.
Tabii ya şimdi tek katlı ev eğer koyabiliyorsak arkadaşlardan on yedi bin dokuz yüz euroya Avrupa. Çok kıymetli Avrupalılar. Çok değerli canlar, yürekler, yoldaşlar. on yedi bin dokuz yüz euroya şu evi alıyorsunuz. Bu ev Almanya'da, Viyana'da, Paris'te, İngiltere'de emin ol dört yüz beş yüz bin euro.
kırk ay taksit.
Samimi söylüyorum.
Siz çok iyi biliyorsunuz. Sıklıkla gidiyorsunuz Avrupa'ya.
dört yüz beş yüz bin euro. Ben gidip görüyorum, soruyorum. Müstakil evler en az beş yüz bin euro. Bizde on yedi bin dokuz yüz euro. Kaçırmayın şu telefonlar arasınlar Su Hanım, çok önemli.
Hemen ben telefonları veriyorum.
Çünkü yirmi dokuz villa.
Sadece yirmi dokuz villa. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi dokuz villa kampanyası, bayram kutlaması ve güne özel inanılmaz fırsatlardan faydalanmak için hemen siz de arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli on yirmi dört.
Biga Engin Kent'te bir aksilik olmazsa işte böyle bir projede hayata geçiyor. yirmi dokuz tane villa kampanyası, ister tek kat ister iki kat. Neredeyse kırk elli bin lira her birinde indirim yapıyoruz. Sizleri davet ediyoruz. Son kez telefonlar verdikten sonra yirmi dokuz Ekim Perşembe günü Biga'da oluyoruz.
Evet.
Gelmek isteyen tüm müşterilerimiz, ben de gelmek istiyorum diyen kim varsa alttaki telefonları arasınlar. sıfır beş yüz otuz üç.
Efendim yedi yüz on dört on dört sıfır beş yüz otuz üç yedi yüz on dört on dört. Engin Gayrimenkul olarak Covid on dokuz virüsüne karşı gerek ulaşımda gerek ofis ve alanlarımızda hijyen, mesafe ve maske uygulaması yapmaktayız. Sağlığınız bizim için her şeyden çok daha önemli.